Merhaba arkadaşlar. Köy deyince bu zamanlarda kışlık odun hazırlığı. Ve şunu da biliyorum ki ben büyük şehirde kaldığım zamanlarda köyde yaşama havesi hep içimde kaldı. Ve sonunda köyde yaşamayı becerdik. Köye yerleştik. Ve köyde özlenenlerden bir tanesi de odun yarmaktır. Bunu sizin için e, paylaşmak istedim çekip de. Böyle odunu yarıp ondan sonra böyle dizme. Hayvanların içinde. Odun yarmak da keyifli iştir. Becerebilene, işini keyifli yapan için köyde temiz havada yapılacak çok güzel işlerden bir tanesidir.
Buradan odun yarmak isteyen arkadaşlar buraya davet ediyorum. Bayağı odunumuz var. Özleyen varsa buyursun gelsin. Allah'a emanet olun.